Merhaba, ben Mehmet Onur İşim. Özge Ulusoy Kadınca programına konuk oldum. Hayat Kozmetik'i çok daha detaylı tanıtma fırsatını bulduk. Teşekkür ediyorum kendisine. İyi seyirler diliyoruz.
Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz Hayat Prokomet CEO'su Onur İşim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şirketinizden biraz bahsedebilir misiniz bize?
Tabii ki 2006 yılında kurulan şirketimiz eş zamanlı olarak Avrupa'da, Kıbrıs'ta, aynı zamanda şu anda Dubai'de tadilattayız.
Hı hı, hı hı. Neler üretiyorsunuz? Neler yapıyor yani Hayat Prokomet?
Hayat Profesyonel Kozmetik Medikal şirketimiz cilt bakım cihazları, epilasyon cihazları, cilt bakım ürünleri hem ithalat ihracatını yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda eğitimler veriyoruz.
Hı hı.
Türkiye'de eş zamanlı son 2 yıldır Avrupa'da,
Hı hı.
şöyle söyleyeyim size, Bulgaristan'da şu anda kurulmuş şirketimiz var. Almanya'da var, Avusturya'da var.
Hı hı.
Ek olarak da Kıbrıs'tayız.
Aslında siz bir nevi salon ürünü veriyorsunuz diyebilir miyiz yani güzellik salonlarına?
Şöyle diyebiliriz, evet, profesyonel güzellik salonları, aynı zamanda da kliniklere hizmet veriyoruz.
Hı hı. Kliniklere hizmet veriyorsunuz.
Evet.
İçerisinde cihazlar da var, ürünler de var. Bunların hepsini hem Türkiye'de hem Avrupa'da eş zamanlı olarak yapıyorsunuz.
Evet, evet. Tıbbi ilaç kurumuna da kayıtlı olduğu için medikal cihazların ithalat ihracatını da yapabiliyoruz.
Hı hı. Yapabiliyorsunuz. Çok güzel.
Evet.
Firmanızın hitap ettiği kitle hakkında bilgi alabilir miyiz?
Firmamızın hitap ettiği kitle genellikle profesyonel güzellik salonları, aynı zamanda hekimlerimiz.
Hı hı. Hekimleriniz. Peki firmanızın sektördeki bulunduğu konum nasıl şu an?
Evet.
2006'dan beri faaliyet veriyorsunuz. Bayağı da uzun bir zaman olmuş. Şu anki konumunuzu nasıl görüyorsunuz?
Şu andaki konumumuz şu şekilde. Türkiye'de zaten belli bir hacmi yakaladık 2006 yılından bu zamana kadar, çünkü uzun bir zaman yapıyor.
Hı hı. Tabii ki.
19 yılı bitirdik.
Hı hı.
Son 5 yılda Avrupa'da olduğumuzdan ötürü ciddi bir şekilde cihaz, ürün satışlarımız mevcut.
Ne güzel.
Yani hedefimiz tüm dünyaya açılmak, tüm dünyayı güzelleştirmek <laughs> diyebiliriz.
Hı hı. İnşallah. İnşallah. Salon kurarken yapılan hatalar nelerdir? Doğru ürün alımı nasıl olmalıdır?
Yani bu çok geniş bir konu ama daraltacak olursam şöyle net vurucu cümlelerle söyleyebilirim ki salon açarken ya da klinik kurarken doğru firmayı bulmak gerekiyor öncelikle.
Hı hı. Kesinlikle.
Doğru cihazı bulmak gerekiyor.
Hı hı. Güvenilir olması gerekiyor daha çok.
Evet, güven ve kalite çok önemli ki referansına bakılması gerekiyor firmaların.
Hı hı.
Zaten referansına bakıldıktan sonra geri kalanı direktmen geliyor ve çok da rahat, başarılı bir şekilde merkezini kurmuş oluyor.
Hı hı. Tecrübe de çok önemli tabii ki. Şimdi böyle son yıllarda hep görüyoruz böyle bir sürü pıtır pıtır cihaz üreten markalar kurulmaya başlandı. Sizin köklü bir firma olmanız aslında artıya geçiriyordur herhalde sizi, değil mi?
Tabii ki referans çok önemli, yıllanmışlık, deneyim, tecrübe çok önemli.
Hı hı.
Sadece parayla olmuyor bu işler.
Hı hı.
Deneyim, tecrübe gerekiyor. Çünkü devamında teknik servis hizmetleri sağlıyoruz.
Kesinlikle.
Eğitimler veriyoruz. Müşterilerle direkt birebir iletişim kurmak zorunda olduğumuz bir iş olduğu için zaten ekip gerekiyor.
Hı hı. Ekip gerekiyor.
Ekipsiz bu iş olmuyor.
Peki bulunduğunuz sektörün Avrupa ve Türkiye arasındaki farkları nelerdir? Son 5 yılda Avrupa'da neler gözlemlediniz fark olarak?
Avrupa'da her sistem oturmuş, her şey doğru yapılmaya çalışılıyor.
Hı hı.
Avusturya'daki yerimizi 2 yılda kurduk.
Hı hı. O kadar uzun sürdü.
Evrak, yani orada kağıt kürek işleri derler.
Aha.
Kağıt kürek işleri 2 yıl sürdü.
Protokol uzun sürüyor, anladım.
Evet, çok uzun sürdü. Öyle olduğu için de her şey doğru oluyor.
Hı hı.
İsterim ki Türkiye'de de böyle olsun. Her önüne gelen şirket olmasın.
Hı hı. Türkiye'de de biraz olmaya başladı gibi, geçen seneden beri yaşadığımız olaylarla insanlar da artık farkı biraz ayırt ediyor gibi. İnşallah daha da gelişir.
Evet, sosyal medya zehirlenmesi biraz var Türkiye'de.
Hı hı. Doğru.
İnşallah onlar da düzenlenecek ki bunlar için STK'lar gerekli çalışmaları yapıyor diye.
Hı hı. Yapıyorlar zaten.
Evet.
Gelecek için hedefleriniz, bütün dünyaya açılmak istiyoruz dediniz ama başka şeyler de var mı? Yeni bir marka kurmak, başka bir işe girmek gibi mesela.
Bu yıl 10 tane dermatolog kongresine girdik.
Hı hı, çok güzel.
Hekimlerimizle beraber ilerliyoruz aynı zamanda. Çünkü bu iş hekimlersiz asla olmaz.
Hı hı.
Güzellik uzmanları da olmadan olmaz.
Tabii ki.
Hepsi bir arada ilerlemeli. Biz cihazların ithalat ihracatını yapan firmalarda yurt dışlarına kadar eğitimlerini aldığımız için bu cihazların, sistemlerin güzelce bu sistemlerin eğitimlerini vesaire yapması çok daha kolay oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bizim şu anda dünya çapındaki hedefimiz de şu. Dünya çapında çok fazla Türk var.
Hı hı. Evet.
Ve Türk'ü Türk anlar mottosuyla son 5 yıldır Avrupa'da ciddi bir hacim yakaladık.
Hı hı.
Şu anda Dubai'de de çok yakında işletmemiz kuruluyor. Şu an tadilattayız.
Hı hı.
Kıbrıs'ta zaten varız.
Hı hı.
Yani dünya çapında bu işi farklı olarak şunu yapmak istiyoruz aslında. Birebir müşteriye dokunmak istiyoruz. Mesela Çin'den cihaz aldıkları zaman Avrupalılar ya da Türkler fark etmiyor. Tüm dünya için söylüyorum. Onlar birebir hizmet vermiyor. Ama bu işin kökü Çin'de.
Hı. Anladım.
Almanya'da ya da bir Amerika'da değil.
Anladım.
Çinlilerle biz aslında direktmen Çinlilerle alıcılar arasında köprü olmuş vaziyetteyiz. Çünkü Türkiye aynı zamanda Avrupa'da da ciddi distribütörlüklerim var.
Hı.
Ciddi markalarla.
Anladım.
Çin fabrikalarından bahsediyorum.
Hı hı.
Ve Amerika'da aynı zamanda body health incelme sistemimiz var. Aynı zamanda İspanya'da lazer epilasyon sistemlerimiz var.
Hı hı.
Amerika'dan yine ithal ettiğimiz kalıcı makyaj ürünleri, cihazları var.
Hı hı.
Yine İngiltere'den ithal ettiğimiz Beautiful Brows markamız, kaş kirpik ürünlerimiz var. Yani konsept olarak bir güzellik kuruluş, güzellik ya da klinik kuruluşunun ihtiyacı olabilecek güzellik alanında her şeyine mevcut, her şeyimiz mevcut.
Her şeyi.
Aynı zamanda işin mutfağından geliyoruz, eğitim okullarımız var. Şu anda da eş zamanlı Avusturya'da da zaten eğitim verebiliyoruz.
O çok güzel. Devam ettirebiliyorsunuz.
İnşallah tüm dünyada da bu şekilde hem eğitim hem showroom ve ekiplerimizle hizmet etmeye devam edeceğiz.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz Onur Bey. İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.